The purpose of this video is to help you understand the doTERRA compensation plan.
Bu videonun amacı doTERRA ödeme planını anlamanıza yardımcı olmaktır.
There are 5 basic ways you can earn commissions with doTERRA: through retail profit, which is earning the 25% difference between retail and wholesale pricing from your retail sales, or through a series of bonuses: Fast Start, Power of Three, Unilevel, and bonus pools.
doTERRA ile komisyon kazanmanın 5 temel yolu vardır. Parakende ve toptan satış fiyatları arasındaki %25 fark olan karınız veya alacağınız bir dizi bonuslar sayesinde hızlı başlangıçla, üçlü birlik gücüyle, Unilevel sistemiyle ve bonus havuzlarıyla başarıyı yakalayabilirsiniz.
Before we begin, there's a common acronym you will hear throughout this video: PV.
Başlamadan önce şundan bahsetmemizde fayda var. Video boyunca şu kısaltmayı sık sık duyacaksınız.
PV stands for personal volume. Every product is given a product or point value that is used in commission classifications.
İngilizcesi PV, Türkçesi KH'dir. KH'nin açılımı kişisel hacimdir. Her ürüne komisyon değerlendirmelerinde kullanılmak üzere bir ürün değeri veya bir puan değeri verilir.
Now let's take a look at each bonus. Number 1, Fast Start.
Şimdi de bonuslara bakalım.
Fast Start commissions are a great way to begin earning income from the very first day.
Birinci sırada hızlı başlangıç yer almaktadır. Hızlı başlangıç komisyonları ilk günden itibaren para kazanmaya başlamak için harika bir yoldur.
Fast Start allows all wellness advocates to earn a bonus on new customer purchases.
Hızlı başlangıç, doTERRA sağlık danışmanlarının yeni müşteri satın alımlarından bonus kazanmalarını sağlar.
For each customer you enroll, doTERRA will pay you 20% of the PV on anything they purchase within their first 60 days, which includes their initial order.
Katılmasını sağladığınız her müşteri için doTERRA müşterilerin ilk siparişleri dahil ilk 60 gün içerisinde satın aldıkları her şey için size kişisel hacmin %20'sini ödeyecektir.
Fast Start bonus payments are made to 3 levels of enrollers.
Hızlı başlangıç bonusu ödemeleri katılanların oluşturduğu 3 seviye için yapılır.
While the direct enroller of the new member earns 20% back, the next enroller up earns 10% back, and the next enroller up from there earns 5% back.
Yeni bir üyenin katılımını doğrudan sağlayan kişi %20 bonus kazanır. Bir sonraki seviyedeki yeni üye için %10 ve onun altındaki diğer üye için %5 kazanır.
Number 2, Power of 3. It works like this.
İkinci sırada üçlü birlik gücü bulunmaktadır.
If you place a 100 PV order on the Loyalty Rewards program, and 3 of your frontline achieve a minimum of 100 PV on the Loyalty Rewards program, all within a given month, and your total team volume exceeds 600 PV, doTERRA will pay you a bonus of $50.
Ve şu şekilde işlemektedir. Eğer sadık müşteri ödülleri programında 100 KH'lik yani 100 puanlık bir satın alımı yapar, sizin ön sıradaki 3 takım arkadaşınız da sadık müşteri ödülleri programı çerçevesinde o ay içinde minimum 100'er puanlık satın alım gerçekleştirirse ve ekibinizin toplam sipariş hacmi 600 puanı geçerse doTERRA size 50 dolar bonus ödeyecektir.
If you then help those 3 people on your first line earn the $50 bonus, then you will receive a $250 bonus.
Eğer ilk sıradaki takım arkadaşlarınızın da 50 dolar bonus kazanmasını sağlarsanız o zaman toplam 250 dolarlık bir bonus kazanmış olacaksınız.
Now, if you help their teams also achieve the same $50, giving your first line each the $250 bonus, your bonus will increase to $1,500.
Eğer onların takımlarının da aynı şekilde 50 dolar bonus kazanmalarını sağlayarak ilk sıradaki arkadaşlarınıza 250 dolar bonus kazanma şansı verirseniz sizin toplam bonusunuz 1500 dolara yükselecektir.
Note that your team volume is the total combined PV of you and your entire frontline. Here's another graphic to explain. You earn $50 for your first level, $250 for your second level, and $1,500 for your third level.
Ekibinizin toplam hacminin sizin ve ilk sıradaki takım arkadaşlarınızın toplam hacmi ya da puanı olduğunun altını çizelim. Başka bir grafikte şöyle açıklayalım. İlk seviyeden 50 dolar, ikinci seviyeden 250 dolar ve üçüncü seviyeden 1500 dolar bonus kazanıyorsunuz.
Number 3, Unilevel. doTERRA's main bonus is called the Unilevel Organizational Bonus.
Üçüncü sırada Unilevel var.
It is the most generous and unique plan available.
doTERRA'nın sağladığı en temel bonus Unilevel Organizasyon bonusu olarak adlandırılır.
After 60 days, all accounts are placed in the Unilevel system, and you will earn an increasing rate of commission on each level down through 7 levels based on order volume.
Bu plan mevcut en cömert ve eşi benzeri görülmemiş bir plandır. 60 günün sonunda tüm hesaplar Unilevel seviyeli bir sisteme yerleştirilir ve tamamı 7 seviyeden oluşan ve her seviyenin sipariş hacmine bağlı olarak giderek artan bir miktarda komisyon oranı kazanırsınız.
You will earn 2% on the first level and continue to earn more per account up until the 7th level, where you earn 7%.
İlk seviyede %2 kazanırken 7.
Most other compensation plans start you out on a higher percentage rate at the beginning, and as levels deepen, you earn a lower percentage, meaning, overall, less income for you.
seviyede %7 olmak üzere en son seviyeye kadar daha çok kazanmaya devam edeceksiniz. Diğer ödeme planlarının çoğu sizi ilk başta yüksek bir yüzde oranıyla başlatır ve seviyeler derinleştikçe daha düşük bir yüzde oranı kazanırsınız.
Unlike many other compensation plans, with doTERRA, you actually make the most on the most and the least on the least.
Bu da sizin için genel olarak daha az kazanç demektir.
Number 4, Bonus pools.
Diğer pek çok ödeme planının aksine doTERRA, çoktan çok, azdan az kazanmanızı sağlar.
Bonus pool shares are available monthly to those who rank Premier and above. Each bonus pool is made up of a percentage of the total commissionable volume from payout week.
Dördüncü sırada bonus havuzları var. Bonus havuzu paylaşımları Premier ve üst sınıflara ulaşanlar için aylık olarak verilir.
This means that each month, the total from each bonus pool is split into equal shares, which are then paid to qualified wellness advocates.
Her bonus havuzu mevcut ödeme ayındaki küresel komisyon alınabilir hacmin bir yüzdesinden oluşur.
The amount that you can earn from these pools depends on the rank that you achieve in a given month.
Bunun anlamı her ay her bonus havuzunun toplamı eşit paylara bölüştürülür ve kalifiye olan doTERRA sağlık danışanlarına ödenir.
To summarize, there are 5 basic ways to generate income with doTERRA: retail profit, Fast Start, Power of Three, Unilevel, and bonus pools.
Bu havuzlardan kazanabileceğiniz miktar her ay hangi kademeye ulaştığınıza bağlı olarak değişir. Özetlemek gerekirse doTERRA ile kazanç sağlamanın 5 temel yolu vardır.
You can start earning immediately and on a weekly basis when embracing the Fast Start bonus.
Parakende karı, hızlı başlangıç, üçlü birlik gücü, unilevel ve bonus havuzlarıdır. Hızlı başlangıç bonusu olarak anında ve haftalık bazda kazanmaya başlayabilirsiniz.
Unilevel commissions are paid out 7 levels, increasing your percentage earned the deeper you go.
Unilevel komisyonları daha derine indikçe kazandığınız yüzdeyi artıran 7 kademede ödenir.
Dynamic compression ensures that every order pays out on 7 levels to the first qualified uplines.
Dinamik sıkıştırma her siparişin nitelikli ilk üst sıralara 7 kademede ödeme yapılmasını sağlar.
Building a residual income with doTERRA is helped by a 65% customer retention rate, far exceeding the direct sales industry average.
doTERRA ile net gelir kazanmak %65 oranındaki müşteri koruma oranı ile daha kolaydır. Bu oran tüm endüstrinin doğrudan satışlarının çok çok üzerinde bir rakamdır.
This means that once you build your business, it makes it more feasible to both maintain and grow it.
Bunun anlamı ise şudur: İşinizi kurduktan sonra işinizi hem sürdürmek hem de büyütmek daha kolaydır.
doTERRA's mission is to empower every individual.
doTERRA'nın misyonu her bireyi maddi ve manevi olarak güçlendirmektir.
Our compensation plan truly rewards people with products that they love and need in their everyday life.
Para ödeme programımız kelimenin tam manasıyla insanları hem istedikleri hem de günlük hayatta ihtiyaç duydukları ürünlerle ödüllendirmektir.
Our mission is to change the world, one drop, one person, one community at a time.
Misyonumuz dünyayı değiştirmektir. Her seferinde bir damla ile insanlara ve toplumlara şifa sunmaktır.